Oyundaki karakterlerin kendi aralarında dedikodu yapma mekaniği olan Baldur's Gate 3'te neredeyse ölümsüz bir karakter yapacağız. Ama bunu zırh kasarak yapmayacağız. Çünkü zırh kastığımızda rakipler sizi değil, önce zırhı az olan takım arkadaşlarınızı hedef alıyor. Biz olabildiğince can kasıp can çalmayla oynayacağız. Hikaye odaklı olmayacak ama fırsat varken bazı yerlerde daha önce denemediğim şeyleri denedim. Sizin de daha önce görmediğinizi düşünüyorum. Onları göreceksiniz. Daha çok build ağırlıklı olacak. Haritada sadece bizim build'ımızı geliştirecek şeyleri göstereceğim. Eğer siz tüm haritayı keşfetmeden sadece benim gittiğim yerlere giderseniz seviyede geri kalır, zorlanırsınız, haberiniz olsun. Bir de son olarak bu oyunun bir rol yapma oyunu olduğunu unutmayın. Kendiniz oynarken tavsiyem build'a göre değil, oluşturduğunuz karaktere göre oynamanız. Baldur's Gate 3'e hoş geldiniz, ben HezarElf. Eğer beğeni, hype, yorum atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Video kapağında da gördüğünüz üzere ırkımız cüce olacak. Kim derdi ki bu kanalda cüce olarak oynayacağız? Üstelik yaptığımız onca cüce ırkçılığından sonra. Cüce seçmemizin sebebi alt ırk olan altın cüce aslında. Bu alt ırk sayesinde her seviye atladığımızda bir can kazanıyoruz. Hatta eskiden 2'ymiş bu sayı. Ne kadar güçlüyse güçsüzleştirme getirmişler. Ama nerf yedi diye de güçsüz kalacağız sanmayın. Ben cüce olmam yok derseniz tank olmak için Githyanki ya da yarı ork oynamanızı öneririm. Sınıfımız barbar. Bu build'ı birbirini tamamlayan dev bir Lego gibi düşünün. Gördüklerinizde parçalarımız. Video ilerledikçe neden seçtiğimizi daha net anlayacaksınız. Geçmişte muhtemelen bir ejderhanın saldırısına uğradı yaşadığımızda ve orayı terk etmek zorunda kaldık. Topraklara yabancıyız, evimizin konforundan uzağız. Bu da bize atletizm konusunda yeterlilik sağlıyor. İtilmeye karşı daha dirençliyiz. Ne alaka ejderha falan demeyin, öyle işte. Siz bunu seçerken tavsiyem yaptığınız roleplay'e uygun bir geçmiş seçin. Kabiliyetlerimiz bu şekilde. Kuvvetimiz 16. Bu bizim fiziksel gücümüz. Güçlü kuvvetli olmayan barbar olmaz. Zor yani. Çevikliğimiz 14. Zırh giymeyeceğimiz için buradaki çeviklik puanları zırh puanımızı artıracak. Ne kadar çok zırh puanımız varsa da hasar alma şansımız o kadar azalıyor. Direkt hasarlardan sıyrılıyor, hiç hasar almıyoruz. Dayanıklılığımız 17. Bu zaten Allah'ın emri. Ölümsüz olmaya, tank olmaya çalışıyoruz. Ne kadar dayanıklı olursak da o kadar fazla canımız oluyor. Zekamız 8. Pek kullanmayacağız beynimizi. İrfanımız 10. Orta şekerli yani. 10 olmasının sebebi de karşımızdaki bize karşı irfanını kullandığında bir tık dayanıklı olabilelim diye. Karizmamız da 8. Karizmatik cüce çok nadir gördüm zaten. Cüceler kim? Karizmatik olmak kim? Tipimiz böyle. Adımız Gimli. Zaten sevdiğim pek cüce yok. Sevdiklerimden birinin adını verdim.
Bir elfle yan yana savaşırken öleceğimi sanmazdım.
Bir dostla yan yana olmaya ne dersin?
Evet, bak bu olabilir.
Gözümüzü Nitoloid'de açıyoruz. Buraları biliyorsunuz zaten. Gemiden düştükten sonra içeride yeterince yaratık kestiyseniz ikinci seviyeye ulaşmış oluyorsunuz. İkinci seviyeye ulaştığımız için de örümcek hislerimiz uyandı. Ve dizilimimizin en önemli saldırılarından birini pervasız saldırıya açtık. Bu saldırı sayesinde saldırımızı tutturma oranımız çok çok artıyor. Ama rakibiniz de size karşı daha avantajlı oluyor saldırırken. Genelde zaten bir oyunda dezavantaj olan bir yetenek gördüyseniz muhtemelen kırık bir yetenektir. Hiç düşünmeyin, alın. Minik bir sponsor arası. Xmod tek oyunculu oyunlara bir sürü hile ve mod sağlayan tamamen güvenli bedava bir uygulama. Uygulamanın kendisi bedava ama yeni oyunlarda genelde pro almanızı istiyor, haberiniz olsun. 5000'den fazla bilgisayar oyunu destekliyor. Nasıl yapıyorlar hiçbir fikrim yok ama yeni çıkan oyunu çıktan indirme tuşuna bassan henüz oyun inmemişken Xmod'a çoktan eklenmiş oluyor. Sağladığı destek hep oyuna göre. Örneğin Baldur's Gate 3'te sağlığını sonsuz yapıp ölümsüz bir karakterin roleplay'ini yapabilirsin. Her zarının 20 gelmesini sağlayabilirsin.
Dersen benim hileyle işim yok, o zaman oyunun hızını artırıp geçirdiğim boş zamanları azaltabilir ve uygulama üzerinden sadece tek tıkla oyunu modlayabilirsin. Hatta oyununuz kasıyorsa FPS sorunlarınızı dahi Xmod üzerinden çözebiliyorsunuz. Ayrıca uygulamadaki kupon bölümüne Hezar kodunu girerseniz %35 indirime sahip olabilirsiniz. Eğer uygulama ilginizi çektiyse açıklama ya da sabit yorumdaki linkten uygulamayı indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Dışarıda biraz etrafı keşfedip biraz da bölböcük kestikten sonra 3. seviyemize ulaşıyoruz. Artık alt sınıfımızı seçeceğiz. Biz deli yüreği seçiyoruz. Bu sayede bir hayvani yürek kazanıyoruz. 5 seçeneğimiz var. Her seviye atladığımızda değiştirebiliyoruz. Biz ayı kalbini seçeceğiz. Bununla beraber savaşlarda hiddet moduna girebiliyoruz. Üzerine kendimizi iyileştirebileceğimiz bir yetenek kazandık ve hiddet modundayken psişik hasar dışında her hasara karşı dirençli oluyoruz. Henüz 3. seviyede olmamıza rağmen oyundaki neredeyse her şeye karşı dirençli olabilmek biraz fazla güçlü. 3. seviyeden 38 canımız var. Gücümüzü test etmek için Zümrüt Koru'ya gittim. İlk vuruşumuzda 16 vuruyoruz maşallah. Tam da burada daha önceki videolarda Gale 1 vuruyordu. Aradaki farkı tahmin edebiliyorsunuzdur. Şansa 16 vurmuştur ya falan diye düşünebilirsiniz. Değil, baya baya her tur 16 ve civarı hasar vuruyoruz. Buradaki goblinlerin birinin üzerinden de güç eldivenleri düşüyor. Asıl build'ımıza yakışan eldiveni takana kadar bununla idare edebilirsiniz. Rakibinizin size vurma şansını %5 ile %20 arasında azaltırken sizin vurma şansınızı da %5 ile %20 arasında artırabiliyor bu eldiven. Koruyu ziyaret edeyim dedim. Burada da kamera bug'a girdi. İlk defa böyle bir şeye denk geliyorum. Sıkıştı kamera. Zevlor da yatmış yerde böyle uzanıyor. Ne oluyor bu oyuna? Burada da iki körün savaşını görüyorsunuz. Act 1'de dolaştınız ve 4. seviyeye geldiniz. Hangi marifeti seçeceğiz? Birkaç seçeneğimiz var. İlki gözcü. Özellikle takım arkadaşınızı korumak odaklı bir tank olmak istiyorsanız bunu öneririm. Eğer sizin menziliniz içindeyken bir arkadaşınıza saldırırsa saldıran kişi otomatik saldırabiliyorsunuz. Olur da fırsat saldırısı tetiklerseniz, yani biri savaş esnasında menzilinize girer de çıkarsa adama öyle bir vuruyorsunuz ki adam hareket edemiyor bir tur boyunca. Yapay zeka bazen sapıtıyor. Yani bol bol fırsat saldırısı tetikleyebiliyorsunuz. Diğer seçeceğimiz özellik çift silahçı. Biz zaten iki elimizde de silahla oynayacağız. O yüzden bunu seçiyorum. Artık iki elimizde de silah varken bir zırh puanı daha kazanacağız. Özellikle bir gün uyuyup dinleniyorum. Ardından yola koyuluyorum. Güzel bir silah alacağız da yolda sarmaşıklara dolanmışım. Bu hep oluyor muydu yoksa benim mi ilk defa dikkatimi çekti? Haritada koordinatlarını gördüğünüz yere çakalların yanına geliyoruz. Hastalıklılar kriz geçiriyorlar. Ayakta olanlar da abilerini çağırıyor savaşa. Hiddetimizi açtıktan sonra yediğimiz hasara bakın. 3-4 vurabiliyorlar. 49 canımız var. Bu kadar az vurarak bizi kesmeleri çok uzun sürecek. Baktık canımız çok az. Amansız vahşiliğimizi kullanıp üzerine bir de can iksiri patlatıyoruz. Canımızı dolduruyoruz. Bu mekanda böyle bir alfa çakal var. İşimiz onunla. Yanına yaklaştığımızda savaş başlıyor. Ama savaş esnasında menzilinin içine girerseniz beyninizdeki parazitler iletişim kurmaya başlıyor. Artık yaptığınız roleplay'e göre ve tutturduğunuz zarlara göre yanınızda sizinle beraber savaşmasını sağlayabilirsiniz. Ben zaten tek başıma oynuyorum şu an. Ondan bu çakalı yanıma aldım. Zaten karnı açmış, doyurmak istiyor. Bu mekanda da insanlar var. Onlarla doyur diyoruz. O da tım deyip koşa koşa insanlara dalıyor. Onları yedikten sonra doymuyor.
Diyor ki ben hala açım. Biz de diyoruz ki arkadaşlarını ye. Tekrar savaşıyoruz. Bizim saflarımızda savaşıyor. Tüm çakallar öldükten sonra diyor ki ben hala doymadım.
Camış memleketi yedin doymadın öküz.
Her acıktığında da uslu uslu bize sorması harika. Öyle deyince biz de kendini ye o zaman diyoruz. Gene uslu bir kuçu olduğu için dinliyor sözümüzü ve kendini yiyip düşüyor yere. Çakalın silahını alıyoruz. Zaten bunun için geldik buraya. Silahı her kullandığımızda 1 ile 6 arasında can yeniliyoruz. Olur da vuruşumuzu ıskalarsak delirme ihtimalimiz var. Ana elimize bu silahı alıyoruz. Diğer elimize de herhangi bir silahı. Gördüğünüz üzere iki elimize de silah aldığımızda zırhımız 1 artıyor. Şimdi Goblin kampına doğru ilerledim. Burada cücelerle özel konuşma varmış. İlk defa gördüm. Siz de görün. Her ırka mı özel konuşma var acaba? Böyle kıytırık bir karakterin her ırka özel konuşması varsa helal olsun. Büyük oyun gerçekten Baldur's Gate 3. Şimdi özellikle gelecekte lazım olacağı için ve size minik bir ipucu vermek adına Zümrüt Koru'ya Etel teyzenin yanına geliyoruz. Bu teyze tepedevi iksirleri satıyor. İçtiğimizde uzun dinlenme yapana kadar kuvvetimiz 21 oluyor. Oyun başında direkt hiç kuvvet vermeyip bu teyzeden 3 tane tepedevi iksiri alıp uyuyup tekrar tepedevi iksiri alarak onlarca iksir depolayabilirsiniz. Kuvvete vereceğiniz puanları da diğer özelliklere dağıtırsınız. Bunun dezavantajı bazen aynı anda 2 iksir içemiyorsunuz. 2 iksirin özelliği aynı anda çalışmıyor bazen. Bu dediğimi yapmayacaksanız bile en azından bir tane alın cebinizde dursun. İleride lazım olacak çünkü. Ve eğer oyunda biraz ilerlediyseniz teyze artık burada değilse Act 1'den de çıkmadıysanız buralarda bir yerde evi var. Evini arayın. Diğer actlerde zaten bu iksiri satan başka insanlarla da karşılaşacaksınız. Yeni silahımı test ediyorum. Her vurduğumuzda can yeniliyoruz. Güzel. Şimdilik topladığımız can miktarı düşük ama ileride bunu da artıracağız. Şimdi kalıcı bir güçlendirme almak için Viranköy'e geliyoruz. Tam bu koordinatlarda zeminde bir kapı var. Oradan içeri giriyoruz. İçeride bir kol var. Kolu çektiğimizde gizli bir kapı açılıyor. Daha da derinlere girdiğimizde içeride dev konuşan bir aynaya denk geliyoruz. Dilerseniz konuşup ikna edin. Ben barbar olduğum için tehdit ediyorum. Kafayı gömerim he diyoruz. O da bizi içeri kabul ediyor. Aynanın da içinden geçtikten sonra parmaklıkların ardında ağzını ayırmış bir kitaba denk geliyoruz. Kitabı oyunu tur bazlı moda alıp ceplemenizi öneririm. Çünkü tuzaklar var, onlar tetikleniyor. Tur bazlı modda hasar yemeden tüyebilirsiniz. Kitap böyle bir kitap. Tek başına bir işimize yaramıyor. Kitabın anahtarını almaya gidiyoruz şimdi. Bu kitabı almak için girdiğimiz mekanın hemen yakınında bir su kuyusu var. Onun içine atlıyoruz. Bir seviye daha atlıyoruz. Zaten bu seviyede seçecek bir şey falan yok. Dümdüz atladık sadece. Artık fazladan bir saldırı hakkımız var. Üzerine ağır zırh giymediğimizde hareket hızımızı artırıyor. Ki biz ağır zırh giymiyoruz zaten. Bu mekan örümcek kaynıyor. Ama artık bir turda iki saldırı birden yapabiliyoruz. Bu ne demek? Bir turda iki defa can yenileyebiliyoruz. Hele şanslıysak maksimum canı yenileyebilirsek daha da iyi. Etrafta gördüğünüz yumurtaları savaşa girmeden kırabiliyorsanız kırın. Çünkü savaş esnasında anaları bunlardan minik örümcekler çıkarıyor. Onlarla da savaşmak zorunda kalıyoruz sonra. Bu arada bu örümceklerle savaşmadan iyi araştırırsanız etrafı, örümcek ağında yürümenizi sağlayan bir bot bulacaksınız. Bu botları giyip savaşmanız sizin için daha iyi olur. Mesela bakın ben saplandım kaldım bir ağda. Bir de saldırıyı ıskaladım, Gimli delirdi. Böyle olduğunda karakter kim dost kim düşman ayırt edemiyor. Rastgele saldırıyor.
Ben tek oynadığım için sıkıntı yok delirmemde ama sizin yanınızda 3 kişi daha olacak o sırada, dikkatli olun o yüzden. Buradaki tüm örümcekleri yok ediyoruz. Savaştığımız yerin altında koyu ametist var. Onu alıyoruz. Kitapla etkileşime giriyoruz. Sonra az önce bulduğumuz ametisti ağzına tıkıyoruz. Bu sayede kitap açılıyor ve ard arda kurtarma atışları yapıyoruz. Gittikçe daha da zorlaşıyor zarları tutturmak. Ben bu gücü ille de istiyorum diyorsanız oyunu kaydedip öyle zar atın. Ama önermiyorum, hile gibi oluyor o zaman. Bu kitabın gücü sayesinde kurtarma atışlarında ve kabiliyet denemelerinde zar atarken artı bir bonusumuz olacak artık. Bu ne demek? Sadece bizim işimize yarayan kısmını anlatayım. Olur da vuruşumuzu ıskalarsak artık delirme ihtimalimiz bir tık azaldı. Şimdi bir yüzük almaya Goblin kampına gidiyoruz. Ben oyunun başında gemide gölge yürekle hiç etkileşime geçmemiştim. Demek ki onu oradan çıkartmasak da kurtuluyormuş. Çünkü burada karşıma çıktı. Gene Yadigar hakkında konuştu. Hatta bana katılmayı teklif etti ama reddettim. O da ben buradayım eğer kararını değiştirirsen dedi. Goblin kampında böyle bir gevşek var. Diğer goblinlere hava atıp bize ayağını öptürtmeye çalışıyor. Ama onu korkutup kendi ayağımızı öptürtüyoruz. Derseniz ben tüm Goblin kalesini yok edeceğim. O zaman ayağınızı öptürmekle falan uğraşmanıza gerek yok. Direkt Goblin'i bayıltıp alabilirsiniz yüzüğü. Bir de keşke ayağımı öptürmeden ayakkabımı çıkarsaymışım, hiç aklıma gelmedi. Ayağımızı öptürdükten sonra buraya gelip işemeye başlıyor. Burası sessiz sakin bir yer. Gizlice bunu şişleyip alabilirsiniz yani yüzüğü. Ben de burada gölgeyle durduğu için yapamadım. Goblin'e dalınca nedense o da Goblin'in tarafında saldırıyor bana. Yüzük savaş esnasında hareket hızımızı artırıyor. Gayet işimize yarıyor yani. Yüzüğü aldıysanız sıra Goblinlerin kalesinin içindeki bu adamda. Adamın olayını anlatmıyorum, kendiniz tanışın. Yapmanız gereken soyunup bu adama kendinizi dövdürmeniz. Bir ritüel gerçekleştiriyorsunuz. Her vurduğunda da zar atıyorsunuz. Eğer başarılı atabilirsek tüm zarları bir güçlendirme kazanıyoruz. Başarılı olamasanız da alıyorsunuz da kalitesi düşüyor güçlendirmenin. Bu güçlendirme sayesinde Loviatar'ın sevgisini kazanıyoruz. Gene birilerinin sevgisini kazanmak için ardımızı dövdürdük yani. Canımız %30'un altındayken daha isabetli saldırılar gerçekleştiriyoruz ki hem kesin can yenileyebilelim hem de ıskalayıp delirme şansımız iyice azalsın. Şimdi ben göstermeyi unutmuşum. Eğer roleplay'inize uyuyorsa Ethel teyzeyle savaşıp onu salmayı ihmal etmeyin. Zaten ilk konuştuğunuzda görev ekleniyor. Görevin konumunu bulamama gibi bir durum da yok. Verdiği gücü kabul ettiğinizde karşınıza seçenekler çıkacak. Dayanıklılığınızı artıran seçeneği seçmeniz gerekiyor. Ethel teyze saçını veriyor size. Saçı yediğinizde de dayanıklılığınız kalıcı olarak bir artıyor. Artık Act 2'ye geçmeye hazırız. Kampımıza da Rafael gelmiş. Direkt atladım üzerine vurdum. Yapabildiğim tüm atarı yaptım, hatta evinden ekmek aldım. Yemek lootum az, iyi oldu. Kampa çürük de gelmiş. Demek ki bunu da almamıza gerek yokmuş. Almasak da kendi geliyormuş. Saldır diye seçenek vardı, ilk defa onu denedim. Ama hiçbir şey olmuyormuş. Sıfır hasar yiyor direkt. Cebime de gölge yüreğin yadigarı ışınlanmış. Atıyorum geri elime geliyor bumerang gibi. Kamptan ayrıldığımda da Lae'zel'le karşılaşıyorum. Kendi klanındakilerin izini sürüyor. Demek ki bunların bize ihtiyacı yokmuş. Hepsi bizsiz de kurtulabiliyormuş. Gerçi eğer Lae'zel'i takımı almazsanız Act 2 olduğunda onun cesediyle karşılaşıyorsunuz yerde. Şimdi yeni iki eşyamızı almak için Lady Esther'in yanına geliyoruz. Kadın bizden bir gityanki yumurtası istiyor. Yumurtayı ona götürmeyecek olsanız bile kadını ikna edip önceden para alabilirsiniz bu kadından. Ondan aldığım parayla bir yara kapatma muskası alıyorum. Öncelikle yere düştüğümüzde bir sonraki tur otomatik olarak kalkmamızı sağlıyor. Diğer ve asıl bizim işimize yarayacak olan özelliği ise iyileştiğimizde hep iyileşebileceğimiz en üst seviyede iyileşiyoruz. Bu ne demek? Bizim sopa örneğin 1 ile 6 can arası yeniliyordu. Artık sürekli 6 can yenileyecek. Ya da can iksiri içtiğimizde 4 ile 10 arası can yeniliyordu. Artık sürekli 10 can yenileyecek gibi gibi.
Bu teyzeden alacağımız diğer şey ise zarif kumaş. Çevikliğimizi 2 artırıyor ama 20 üzerine de çıkarmıyor. Bizim zaten 4 artsa bile 20 olmuyor. Üzerine çeviklik kurtarma atışlarının artı bir bonus kazanıyoruz. Barbarlar için güzel giyin. Ama çok çirkin ya, niye böyle? O kadar yakışmadı ki sonraki zırha geçmek için can atıyorum. Şimdi bir seviye daha atladık. Yeni bir sınıf ekleyeceğiz. Bu da dövüşçü. Dövüş stili seçiyoruz. Bizim stilimiz çifte silahlı dövüş. İki elimizde de silah var. Ters elimizle az vuruyorduk. Artık daha çok vuracağız bu sayede. Yeni eşyalarımız ve güçlendirmelerimizle bu haldeyiz. Bu kadar kişiye karşı koyabilmek hem de tek başına ne kadar güçlü olduğumuzu gösteriyor. Şimdi karanlık altına ineceğiz. Buradaki yaratık bir anda yok oldu. Şok etti beni. Karanlık altında ilk durağımız mantar kolonisi. Koloninin kalbinde yerde yaralı yatan bir gnom var. Zehirlenmiş, ona yardım ediyoruz. Yardım etmek için bir panzehire ihtiyacımız var. Ama ben doğru dürüst ganimet toplamadım. Gene de vardı cebimde. Siz de illaki bulursunuz. Eğer derseniz ben şeytan olarak oynuyorum, yardım etmem kimseye. O zaman gnomu bayıltıp da alabilirsiniz gerekli eşyaları. Gerekli eşya dediğim şey bu gnomun botları. Adı hız çizmesi. Bonus aksiyon olarak depar atmamıza yarıyor. Cücelerin temel hızları biraz düşük, bacakları kısa diye sanırsam. Bu açığı bu botlarla gidereceğiz. Diğer alacağımız eşya gene bu mekandaki bir satıcıda. Hobbit'in yanına geliyoruz. Aşındırıcı grup diye bir yüzük satıyor. Her saldırımız fazladan 2 asit hasar vuruyor. Daha bunun da üzerine bir şeyler ekleyip başka şeylerle kombolayacağız. Çok önemli o yüzden bu yüzük. Act 2'ye girdik. Daha önce hiç girmediğim bir yoldan girdim sanırsam. Bu goblin bana yardım etti. Eline meşale al falan dedi. Sebebi de burada karanlıkta kalan ele geçiriliyor. Ve bir seviye daha atlıyoruz. Seviyemizi barbarda atlıyoruz. İki önerim var burada. İlki bal porsu. Bu sayede tur başına zehirlenmiş, korkmuş, cezbedilmişsek %50 ihtimalle otomatik olarak hiddet modumuz açılıyor. Güzel yanı hiddet şarjı harcamıyor bu durum. Ama derseniz ben zaten çok uzun dinlenme yapıyorum, bunu atlayabilirsiniz. İkinci seçenek aygır. Aygır deyince de su aygırı geliyor aklıma. Su atı mı demek su aygırı? Şimdi fark ettim valla. Bizim bunu almamızın asıl sebebi depar attığımızda seviyemizin 2 katı kadar geçici can kazanmamız. Savaş esnasında yapmak zorunda değilsiniz bunu. Savaştan önce yaparsanız da geçici canı kazanıyorsunuz gene. Bu örümceğin yanına geldim çünkü fener alıyoruz bundan. Bu mekanda daha rahat takılmak istiyorum. O yüzden bu örümceği ikna edip önce hiç savaşmadan elindeki feneri alıyorum. Ardından kandırıp seni Saltık koruyacak diyorum. İnanıyor enayi. Ne garip aslında, yeterince şanslıysanız her şeyi başarabiliyorsunuz bu dünyada. Saltık'ın kendisini koruyacağına inanarak yoluna devam ediyor. Daha yola başlar başlamaz da karanlık onu ele geçiriyor. Ardından bu karanlıktan korunmayı başarmış olan bir insan topluluğunun yanına gidiyoruz. Bizi hemen içeri almıyorlar tabi, hırgür çıkıyor. Hatta içlerinden biri bize parazit testi yapıp beynimizde parazit olduğunu anlayıp bizi kötülerin yanında sanıyor. Tam bize saldıracakken başka bir halis ruh gelip durun bu adamı tanıyorum bizden biri diyor. Ama ben adamı sattım, merak ettim ne olacak diye. Test et bak, bu adamda da parazit var diyorum. Biz böyle deyince de adam gerçek halini gösteriyor. Bir sürü de el spawnlıyor. Hepsini kesip kadının güvenini kazanıyoruz. Eğer Act 1'de Zümrüt Koru'yu kurtardıysanız alabileceğiniz güzel bir kılıç var burada. Tiefling demirciden satın alıyoruz. Hayat çalma kılıcı kılıcın adı. Kritik vurursak 10 çürüme hasarı vurup üzerine 10 geçici sağlık kazanıyoruz. Kritik vuramazsanız düz silah ama bir kritik vurursanız savaş döndürür öyle bir kılıç. Şimdi bir zırh parçası almaya gidiyoruz. Yolda da o örümcek popoyla karşılaştık. Karanlığa Yapılmışlar da canları yarıydı. Tek başımıza üstesinden gelebiliyoruz bu sayede. Şimdi bu şişkonun yanına geliyoruz. Fark ediyoruz ki bu neredeyse patlayacak ve bize ısrarla içki ikram ediyor. Biz içtikçe o da içiyor. Yeterince içebilirsek belli ki patlayacak. Bize masal anlat diyor, anlatıyoruz. Biz de onun masallarını dinliyoruz. Bir yandan da o sıvı ne artık bilmiyorum, ondan içiyorlar. Ama o kadar çok içip zar atıyoruz ki o artık dayanamayıp patlıyor. Acaba tüm zarlar 20 gelseydi Baldur's Gate 3 nasıl olurdu, öyle bir video mu çeksem? Bu mekanın içinde bir sandık var. Sandıkta da irinli eldivenler var. Asit hasarı verdiğimizde zehirli dumanların ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Zaten yüzüğümüzden ötürü asit hasarı veriyoruz. Üzerine bu harika olacak. Ama bu ikisiyle de bitmedi, devamı var. Bir de böyle bir silaha denk geldim. Çevirmenin öfkeli gününe falan mı denk gelmiş? Bu nasıl bir silah adı? Şimdi bir pelerin alacağız. Pelerini almadan bir seviye daha atladık. Bu sefer dövüşçüde seviye atlayacağız. İkinci seviye dövüşçü olduğumuzda aksiyon taşkınını açıyoruz. Bu yetenekli aksiyonlarımızı yenileyip bir turda 4 defa vurabiliyoruz. Aslında sol elimizde de vurduğumuz için 5 defa vurabiliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu mekandaki morga geliyoruz. Yerini bilmiyorsanız haritadaki koordinatlardan bakıp gelebilirsiniz. Bu mekan tuzaklı, dikkat edin. Ya da etmeyin, benim gibi savaşın. Buradaki ilk sağda bir kapı var. Kapıyı açıp içeri giriyoruz ve tepede bir iksirimizi içiyoruz. Çünkü uzağa zıplamamız gerekiyor. Oyunda uçma, daha fazla zıplamanızı sağlayan tomarlar, bir sürü şey var. Olur da başka bir yolunu bulamazsınız diye bu iksirler alın demiştim ben. Çünkü uzak orası, zıplanmıyor. Zıplayıp buradaki sandığı açıyoruz. Sandığın içinde et çürüten pelerin var. Biz millete vurduğumuzda asit hasarı vuruyorduk. Artık birileri bize vurduğunda da asit hasarı yiyecek ve eldivenimiz tetiklenecek. Gezerken de yolda gene Rafael'i gördüm. Gene direkt saldırdım. Canı da düşmüş en son vurduğumuz zamandan ötürü. Hasar yiyince gene direkt ışınlanıyor. Hatta animasyona girmişti, o bile bozuldu. Şar'ın tapınağına güç testi yapmaya geliyorum. Gösterdiğim tüm eşyaları giydim. Çok iğrenç bir şey olduk. Vursak asit dumanı çıkıyor. Bize vursalar gene asit dumanı çıkıyor. Her tur başı hasar alıyorlar. Sonu da alıyorlar. Neden alıyorlar onu da bilmiyorum. Şimdi Act 3'e geçiyoruz. Ben direkt o karakteri geçirmedim. Çok fazla görev yapmak gerekiyor. Vaktim yok. Ama yeni aldığımız eşyalarla da güç testi yapacağız, merak etmeyin. İlk eşyayı buradaki Ejder Doğan satıcı satıyor. Adı Kemik Dikeni Zırh. Hiddet haline geçtiğimizde 15 geçici sağlık puanı kazanıyoruz. Üzerine gelen tüm hasar 2 azalıyor. Biri bize vurduğunda da 6 hasar yiyor. LoL'deki çivili zırh gibi bir şey yani. İkinci geleceğimiz yer bu konudaki mağara. İçinde tuzaklı bir sandık var. İster tuzağı etkisiz hale getirin, isterseniz sandığı parçalayın, size kalmış. Sandıktan aynı zırhın bot parçasını buluyoruz. Zırh giymediğimizde zırh puanımız 1 artıyor. Üzerine artık daha uzağa sıçrayabiliyoruz. Bizim üzerimize giydiğimiz zırh sayılmıyor bu arada, kıyafet gibi düşünün. Büyülü ama. Zırhımızın son parçası da burada. Kanalizasyonlardaki bir satıcıdan aynı zırhın başlık kısmını satın alıyoruz. Hiddet kullandığımızda etrafımızdakiler 2 ve 8 arası hasar yiyor. Artık build'ımız bitti. Tipimiz biraz şey ama güçlüyüz en azından, öyle düşünelim. Oradaki seviyelerimizi de atlayalım. 9. seviye olduğumuzda Barbar'da seviye atlıyoruz. Bir şey seçmiyoruz zaten. Artık gafil avlanamıyoruz. 10. seviyemizi de Barbar'da atlıyoruz. Yeni marifet seçiyoruz. Kabiliyet aktarımını seçtim ben. Dayanıklılığa 2 puan veriyoruz. Etel teyzeden de 1 geldi. 20 dayanıklılığa ulaştık. 11. seviyemizi dövüşçüde atlıyoruz. Alt sınıf seçeceğiz. Savaş ustasını seçiyoruz. 3 tane manevra seçiyoruz bu sayede de. Sendeleten saldırı, silahsızlandırma saldırısı ve tehditkar saldırıyı alıyoruz. Son seviyeyi de dövüşçüde atlıyoruz. Marifet seçiyoruz. Serti aldım. Her seviyemiz için 2 can puanı kazanıyoruz. 22 canımız daha fazla olacak yani.
Gücümüzü test edelim. Rakipler bize vuruyor 3 hasar, 1 hasar ama her vurduğunda kendi 9 hasar yiyor, 4 hasar yiyor. Zaten savaşa geçici sağlıkla başlıyoruz. Başta bize bile vurmuyorlar yani, öyle düşünebilirsiniz. Hatta sürekli rakiplerin fırsat saldırılarını tetikleyip aralarında geziyorum. Zararda çıkan onlar. Seviyeleri düşük ama çok kişiler. Bu kadar adamı tek başıma kesebiliyorum. Bence gayet güçlü olduk. Yanımızda 3 kişi daha varken, hatta en azından bize buff basan bir kişi varken bile çok daha güçlü oluruz. Onu da hesaba katmayı unutmayın. Video bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Her hafta cumartesi günü yeni videoda, her pazarda canlı yayınlarda görüşmek üzere. Çağrı Yıldırım, Beril ve Bahar başta olmak üzere tüm katıl abonelerime destekleri için birer birer teşekkür ederim. Kanal hala ayaktaysa sizin sayenizde.